Herkese yeniden merhaba. Hamilelikte 29. haftaya girerken beni bir telaş sardı. Ufak tefek hazırlıklara başlamak istedim. İlk önce böyle ufak bir altılı hurç seti aldım. Bunun içerisinden 3 boy 3 tane hurç, 3 boyda 3 tane cüzdan çıktı. Çok tatlı rengi var. Desenleri çok tatlı, dokusu çok tatlı. Bunları çocuğun kıyafetleriyle beraber yıkayıp, ütüleyip bebeğin kıyafetlerini koyacağım. Büyük olan hurca da kendi kıyafetlerimi, yani pijama takımlarımı, çoraplarımı falan koyabilirim. Küçüklere ağız mendilleri, bebek için alacağınız çoraplar veya eldivenler girebilir. Ben çok beğendim.